Bu gece de hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu yine çok özel. Mülakatta neden elendim? Bir izleyicim bunu sormuş. Geliştirilmesi ve değiştirilmesi gereken yönlerim, özelliklerim neler? Nerede hata yaptım? Şimdi iki destemiz var. İlk destede böyle bir malahit, ikinci destede de böyle bir aventürin arasında, aventürin demişim çok pardon, aquamarin arasında odaklanıp seçin. Malahit, aquamarin. Malahit tarafında Good Tarot var. Aquamarin tarafında da Peri Tarotu. Ben hemen malahit seçenlerle başlıyorum. Sizin ihtiyacınız varsa videoyu burada durdurabilirsiniz. Kılıç 8'li, değnek 9'lusu ters, ölüm kartı ters ve kılıç beşlisi ters. Bir kere cesur bulmamışlar sizi. Öncelikle onu söyleyeyim. İkincisi, yeteri kadar yetenekli bulunmamışsınız başvurduğunuz pozisyona göre. Yani belki burada CV'nizde daha farklı anlattınız. Mesela İngilizce bildiğinizi söylediniz ya da belli bir seviye bilgisayar bilginizden bahsettiniz ya da belki bir okulda okuduğunuzu söylediniz. Ama burada bazı bilgilerin kapasitesinde olmadığınız görülmüş. Yani yeterlilik konusunda özellikle de girmek istediğiniz işle alakalı yetersiz görülmek. Hatta burada belki de işte bulunduğunuz konumu hani bu konumu hak etmez ama belki bir aşağısına girebilir gibi konuşmalar dönmüş olabilir sizin için. Ve normalde belki eğitiminiz bu konuma yetiyordu fakat cesaret anlamında da eksik bulmuşlar. Yani iş yapabilme beceriniz, insanlarla iletişiminiz ya da kendinizi gösterme biçiminiz ve iletişim yeteneğiniz biraz kısıtlı bulunmuş gibi gördüm ben. Özellikle de burada hani kapasitelerinizin, yeteneklerinizin daha bir farkına varıp konuşmanız gerekiyor belki de ya da yapmadığınız bir şeyleri yazdıysanız bunları yazmamanız gerekiyor belki de.
Burada eğitim aldığınız alanda tecrübeniz de olmayabilir. Yani tecrübe eksikliği de bu işi alamamanızda çok büyük engel oluşturmuş olabilir. Ama daha çok sizi mülakatta korkulu ve çekingen bulmuşlar. Cesaretinizin olmaması onlar için çok önemli bir engel teşkil ediyormuş. Hatta isteklerini ve hırslarını bastıran bir insan olarak görünmüşsünüz. Bu yüzden de biraz hani vaat ettiklerinizi yerine getiremeyeceğiniz, yani iş hayatında başarısız olacağınız ya da o vasfa uygun olmadığınız düşünülmüş. Burada birazcık sizi enerjinizi de düşük bulmuşlar. Yani belki de işte beden öğretmenliğine başvurdunuz ya da işte fiziksel kondisyon gerektiren ya da ruhsal anlamda hani bir birikim gerektiren bir şeye başvurdunuz ama ya psikolojik ya fiziksel kondisyon olarak düşüksünüz. Burada hani biraz sanki ikili ilişkilerde de iyi anlaşamayacağınız, cesaretinizin eksik olduğu, iletişimde eksiklikler olduğu düşünülmüş. Hatta dil bilgisi dediğim gibi biraz farklı alanlarda diller bilmek gerekiyor olabilir işinizle alakalı. Bu da düşük bulunmuş. Ve burada birazcık sanki hani mecbur kalırsak düşünürüz demişler sizin için. Son çare olarak bakılmış olabilirsiniz. Ama sizi alırlarsa işe ekstradan sizi zorla bir ya oryantasyona ya da eğitime göndermeleri gerekecekmiş. O yüzden o pozisyona daha uygun olan ya da CV'sinde yazanları daha vaat eden ya da daha önce iş tecrübesi geçmişi deneyimi bulunmuş daha yırtık cesur tipleri tercih etmişler. Ve sizin boş işlerle uğraştığınızı düşünmüşler. Yani belki de hani siz bir işlerde uğraştınız, bir işlerle meşgul oldunuz ama bu alanla ilgili değildi. Yani tecrübeniz vardı ama bu alanla ilgili değildi. Başvurduğunuz alanla ilgili değildi. O yüzden de hani kararsız kalmışlar ve demişler ki hani çok tecrübesiz, ne yapabilir bilemiyoruz ya da gerçekten de işte dil bilgisi yok, yeterli değil, cesur değil, atak değil ve CV'de yazdıkları da tam olarak doğru değil gibi bir düşünce gelmiş onlara. Burada yoğun bir akrep, kova, terazi, ikizler enerjisi var. Ve burada sanki hani siz de bu işten sonra belki de tövbe etmiş olabilirsiniz ama burada diyor ki hani ne olursa olsun tekrar kendini geliştirerek belki de başvurman lazım. Çünkü burada siz bu iş alanında başarısız olacağınızı düşünmüş olabilirsiniz hemen bu seferde elendiğiniz için. Gerçek kendin olmalısın diyor. Ya sizi çok asık suratlı da bulmuşlar sanki. Dediğim gibi bir negatif enerji yayılıyor.
Bir ikincisi, çalışacağınız işe göre tarzınız çok marjinal bulunmuş olabilir. Öğretmenlik ya da memurluk başvurusu da bulunmuş olabilirsiniz. Dövmeniz olabilir, piercinginiz olabilir. Toplumsal kesim tarafından çoğunlukta olmayan marjinal bazı özellikleriniz, haliniz, tavrınız görülmüş olabilir. Ve burada diyor ki, bir de şunu da söyler bu kart. Tamamen kendin olarak gitmelisin. Ya özellikle de CV'de çarpıttığınız şeyler varsa, burada bunların pek çoğunun aslında bu mülakatta ve görüşmede anlaşıldığını, hani mesela siz diyorsanız ki lider ruhluyum, iletişime çok açığım, aslında ama içe kapanık bir insansanız, evet mesela cesur olmadığınız görülmüş. Hani bunlara dikkat etmek gerekiyor. Olduğun gibi anlatmalısın kendini gibi bir şey söylüyor burada. Ve burada finansal anlamda sıkıntılar çektiğiniz için bu işi daha çok tercih ettiğiniz anlaşılmış. Yani daha çok finansal kaygılarla ve bir şekilde de buraya çok fazla bir şey sağlayamayacağınızı düşünmüşler maddi anlamda. Yani bu işe maddi anlamda bize, şirketimize çok şey katamaz diye düşünmüşler. Bir dahaki sefere gerçekten daha gerçekçi davranın. Ya kendinizi daha iyi tanıyarak CV hazırlayın ya da karşıya daha gerçekçi konuşmalarla kendinizi tanıtın. Bir motivasyona da ihtiyacınız var. Ve burada sanki şöyle bir durum var. Severek yapacağınız bir işe başvurmanız çok önemli. Belki de bu işi yapmak istiyordunuz ama yeterli motivasyonunuz yoktu. Gerçekten finansal kaygılarla başvurmuştunuz. Yani severek yapacağın bir işe başvurursan belki mülakatlarda da daha olduğun gibi davranma, daha kendini iyi ifade etme durumun bulunabilir diyor. Ve burada aslında korunduğunuzu ve sevildiğinizi de söylüyor. Ya kendi farkındalığına varmak, kendine uyanmak gerekiyor bir sonraki mülakat için. Nesin, kimsin, neler yapabilirsin, nasıl konuşabiliyorsun, cesur musun yoksa biraz içe kapalı bir tip misin? İşte ne kadar dil biliyorsun ya da ne kadar tecrüben var? Bunlar konusunda net bilgilerinizi aktarmalısınız karşı tarafa. Ve burada şunu da söylüyor işte. Ya başvuru CV'niz, onlara verdiğiniz CV ile siz mektupla elinizden çıkıyorsunuz. Bu CV'de yazan şeylerin doğru olmadığını düşündürtmüşsünüz karşı tarafa. Şimdi burada iş yerinin, geçmişte çalıştığınız iş yerinin sizi sıktığından bahsetmiş olabilir bazılarınız. Hatta çok negatif etkilenmiş olabilirsiniz bir önceki işinizden ve gerçekten de bu sizin psikolojik sağlığınızı ya da fiziksel anlamda da sizi etkilemiş olabilir ve bu diğer tarafa direkt hani siz çalışamazsınız, enerjiniz eksik ya da düşük gibi yansımış. O yüzden de negatif bir cevap almışsınız ve bu kişiler sizinle sadece dönemsel bir kontrat düşünürler.
Yani zaten işe alsalar da uzun soluklu almayacaklardır. Dönemsel bir kontrat yapacaklardır. Ya da belki hani burada diyelim öğretmenlik için başvurdunuz. Hani sözleşmeli gibi bir kadroya alınabilirsiniz ama burada pek çoğunuz için aslında hani severek yapacağınız işle de ilgili aslında ekran önü işler, TV, sanatla ilgili, tiyatro ile ilgili işlerde de çok şanslı olacağınızı da verdi. Bu da ekstradan bir bilgi olsun. Bir de sizi çalışacağınız işe göre sanki hani böyle çok artist gibi demiş olabilirler. Yani görünüm olarak çok güzelsiniz. Bu bazen negatif de bir şey olabiliyor. Çünkü hani işte gitsin artist olsun ya, burada ne zaman harcıyor ya da işte ya çok iyi görünüyor, tamam kendine çok iyi bakmış da işin yeteneklerini kapsamıyor gibi konuşmalar geçmiş olabilir sizinle ilgili. Burada özellikle de kadın olmanızın da dezavantajını yaşamış olabilirsiniz. Çünkü burada fertilite, doğum durumu, aşık olma gibi durumlar verdi. Yani evlenip de işte çocuk sahibi olabileceğiniz konuşulmuş olabilir. Ve bu bile başlı başına hani bir erkek adaya göre sizin seçilme şansınızı da düşürmüş olabilir. Burada ama genel anlamda hani şöyle bir şey vardı. Gerçekten sizin sanatla ilgili alanlara çok daha istidadınız var, çok daha yeteneğiniz var ve orada çok daha büyük başarı kazanabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum. Hemen geçelim 2'ye. Aquamarin seçenler. Kupa sekizlisi, değnek üçlüsü, denge kartı ve kupa prensi. Şimdi sizinle ilgili işten ayrılır diye konuşmuşlar. Bir kere aslında bulunduğunuz pozisyonu hak ediyorsunuz. Ve bir önceki desteğe nazaran ruhsal, psikolojik, fiziksel her açıdan dengeli ve işe hazır olduğunuz düşünülmüş. Ama onlar daha geniş dönemli, daha uzun dönemli bir çalışan istiyorlar. Ve siz ya yaş olarak çok gençsiniz ve tecrübesizsiniz Uzun dönemde ne yaparsınız pek belli değil. Bunu çıkaramıyorlar ve bunu riske atmak istemiyorlar açıkçası. Çünkü onlar uzun dönemli birisini almak istiyor. Ya da ikinci senaryo, burada şöyle bir durum var. Siz zaten en başta hani bu işe girerken bu kişilere şey söylemiş olabilirsiniz. Benim yurt dışına gitme planım var ya da ben işte vakti geldiğinde bu işten ayrılıp kendi işimi kurmak istiyorum falan gibi bir şey söylemiş olabilirsiniz. Burada yoğun bir yay enerjisi ve balık, akrep, yengeç enerjisi var. Bir kere bu kişiler size ne kadar diyor başarılı olursa olsun bu işte ayrılabileceğini öngördük. Yani belki bazılarınız için bu gebelikle de ilgili bir durum olabilir. Özellikle kadın bir dinleyicimseniz hani evlenir, çocuk sahibi olur ve ayrılır diye düşündük. Ya da dediğim gibi işte eğitim, kariyer veya başka işe geçmekle ilgili konularda hani kariyer değişikliğine müsait gördük diyor. Ya da işte alan değişikliği ya da hayat değişikliğine müsait gördük. Yani ne kadar başarılı olursa olsun bu iş onu tatmin etmeyebilir ve vakti geldiğinde çıkabilir. Biz ise daha uzun dönemli planlar yapıyoruz diyor bu şirket ya da bu kişiler. O yüzden daha sabırlı insanlar istiyoruz. Daha dengeli ve daha uzun soluklu insanlar istiyoruz diyor. Bir de burada sizinle ilgili hani biraz daha kibar, hassas ve fazlaca tecrübesiz bulma durumu var. Yani bulunduğunuz işte biraz daha dayanıklılık, mantık ve hani kibarlıktan ziyade insanlara belki belli bir mesafede yaklaşma durumu gerekiyor. Sizi tecrübesiz bulmaları da çok büyük etken olmuş mesela. Çünkü burada anladığım kadarıyla sizin yerinize üçlü vadeli bir tecrübesi olan birisi alınmış mesela. Ve bu kişinin daha uygun olabileceği düşünülmüş. Çünkü diğer kişi size nazaran başkalarının isteklerini, herkesin isteğini ele alabiliyormuş. Yani siz sadece duygusal bir bakış açısıyla baktığınız için sadece kendi perspektifinizden bakabiliyor musunuz? O ise başkalarının bakış açılarını da alıp karıştırıp daha çözüm odaklı bir sonuç bulmak, daha iyi bir sonuç bulmak. Ve burada hani acele etmeden bunu yapabiliyormuş. Siz daha duygusal ve aceleci davranırmışsınız. Mülakatta bu anlaşılmış. Hatta siz çok daha sosyal özellikleri olan bir insanmışsınız. İş yerine de daha arkadaş edinme odaklı ya da daha sosyalleşme odaklı bakarmışsınız. Mülakatta biraz bunu da anlamışlar. Yani işte iş arkadaşlarınla aran nasıl, görüşür müsün? Belki de siz dediniz ki evet, iş yerinde arkadaşlara çok önem veriyorum. Hatta bir önceki işimden de iş ortamında mutlu olmadığım için ayrıldım.
Yani iş arkadaşlarımla sorunlar yaşadığım için ayrıldım. Bunu dediyseniz bu kişiler mesela bunu direkt hani profesyonel değil, iş ortamına mantıkla bakmıyor, duyguyla bakıyor gibi bir çıkarımda bulunmuşlar. Bu konuda da bilginiz olsun. Ama aslında denge kartı şunu söyler. Siz o başvurduğunuz pozisyona bir önceki destenin aksine uygunsunuz. Fakat bu kişiler daha uzun vadeli ya da daha uzun soluklu bakmak istiyorlar işe alacakları kişiye ve sizi uzun soluklu görememişler. Daha kısa soluklu bulmuşlar. Çünkü siz çok daha kibar, duygusal yaklaşan, daha tecrübesiz <laughs> bir insanmışsınız. Hatta belki de onlara da en baştan söylediniz. Hani çok uzun soluklu bakmıyorum dediniz. Bu da olabilir. Burada birazcık hani sanki sizin değer görme isteğiniz de onları rahatsız etmiş olabilir. Yani siz sanki iş yerinde belli bir vasıfta olma ya da hani kendi değerinizin farkında olduğunuz için sayılma, sevilme gibi ihtiyaçlarınız var haliyle. Ama bu kişiler bunu farklı algılamış olabilir. Hani egolu bulmuş olabilir. Ve burada biraz fazla eğlenceye düşkün ya da sosyal hayata düşkün de bulmuşlar dediğim gibi. Hani iş yeri için mesela belki bazı alışkanlıklarınız uygun değil. Size laf arasında sormuş olabilirler sigara içiyor musun diye. Bazı iş yerleri hani sigara molası bile verdirmek istemeyebiliyor. Bir şeylerden dolayı da rahatsız olmuşlar açıkçası. Fazla eğlenceye düşkün ya da fazla keyfine, zevkine düşkün bulunmuşsunuz diğer adaylara göre. Komşu olasılıklar kartı der ki sizden farklı adayların sizden daha iyi olma ya da onların akılına daha yatkın olma durumu olmuş. Ve sizi çabucak işi bırakıp dönüp gidebilecek bir insan olarak görmüşler. Ya istediği kadar zafer kazansın, hatta burada 7-8 tane ona kupa da versek, işte 7-8 kademe de atlasa sonuçta bir gün dönüp gidebilir. Yani burada kalıcı olmaz, kalmak istemez gibi bir imaj oluşturmuşsunuz. Ve sizi hani böyle sanki daha duygusal gücünüzü yükseltmeniz gerekiyor. Burada birazcık şey tavsiyesi de var şimdi. Arkadaşlarından destek almak. Yani siz sanki belki burada şeyi de anlatmış olabilirsiniz. İşte lider vasıflı mısın demişlerdir. Siz de demişsinizdir ki hani ben iş arkadaşlığı ortamını çok severim. Bu yanlış anlaşılmış sanırım. Hani burada bir algı çakışması olmuş. Çünkü onların sormak istediği soru sen onları yönetebilir misin? Yeri geldiğinde onların yükünü de sırtlanabilir misin?
Onlar sana iş yüklese hepsinin işini kendi başına yapabilir misin ya da birinin birkaçının? Fakat siz bunu şey gibi algılamışsınız. Hani arkadaş ortamı olmalı mı senin için, sever misin? Ve siz sanki buna pozitif cevap verince onlar bunu keyfi gibi algılamış. Ve burada özellikle de işte bu yeni başlangıç yapma durumu. Bu kart şunu söyler. Yani sanki siz geçmişte bir başka sektörde belki çalışıyordunuz. Şu an ilk defa bu sektöre gireceksiniz ve ondan belki tecrübesiz bulundunuz ve buraya da girerken daha mülakatta şey demiş olabilirsiniz. Hani bu sektörde olmazsa zaten ben başka sektöre geçeceğim gibi. Bu yanlış algılanmış yine onlar tarafından. Yani bu sektörü istemiyor, zaten kalıcı olmayacak, olmaz gibi algılanmış olabilir. Ve burada da yine işte cesaret eksikliği. Ya iş yerlerinde bu çok önemli bir konu oluyor. Pek çok kişi bunu bilmeyebiliyor. Ama sanırım sordukları bazı sorularla sizin ne kadar cesur olup olmadığınızı da denemiş olabilir bu kişiler. Burada size tavsiyeler veriyor. Şimdi bu kariyer kartlarım, yeni kartlarım benim. Size bazı tavsiyeleri var. Özellikle evinin yakınında bir iş bulmak sana çok iyi olacak diyor. Belki size uzaktılar da ve bir türlü hani dengeye gelinemeyecek olan konu buydu. Bakın bu da olabilir. Sizin belki evinizden ayrılmanız, ülke ya da şehir değiştirmeniz gerekecekti. Bundan dolayı da red almış olabilirsiniz. Onlar kendilerine daha yakın ve daha tecrübeli birini tercih etmiş olabilirler. Şimdi burada özellikle de sosyal çalışma alanları, social worker dediğimiz, hani böyle her alanda olabilir. Anaokulu öğretmenliği, eğitmenliği, işte sosyal işlerle alakalı çalışma alanlarında çok başarılı olabilirsiniz. Avukatlık, hakimlik, yargıçlık konularında çok başarılı olabilirsiniz. Hukuk alanında, özellikle de hukuk alanında sekreterlik, danışmanlık, işte yardımcılık gibi konularda çok başarılı olabilirsiniz. Burada bu alanlarda daha hani şanslı, daha sabit kontratlar sağlayabileceğinizi söylüyor kartlar. Bir de şunu söylüyor. Şimdi bu kişiler seninle fixed contract, yani bu ne demek? Uzun yıllar sürecek bir anlaşma yapmak istediler. Demin anlattığım şey. Yani senin de özellikle eğer evin uzaksa ya da sen hani bu fikre uzaksan uzun dönemli kontrata, bu sebeplerden dolayı da istenilmemiş olabilir. Çünkü bu kontrat olayını bozmak yine hukuki ve yasal sonuçlar getiriyor. Ve sizi kalkıp da kısa dönemliğine bir şehirden ya da bir ülkeden alıp bir başka yere götürtmek saçma olurmuş onlar için. Bunu da söylüyor.
Burada özellikle de sizin içtenliğinize güvenememiş de olabilirler. Çünkü onlar %100 güvenebilecekleri birini arıyorlarmış. Ve burada sizin çok karizmatik olduğunuzu, çekici olduğunuzu düşünmüşler ve gerçekten etkilenmişler. Fakat sizin biraz daha kendinizi geliştirmeye ihtiyacınız olduğunu düşünüyorlar. Özellikle de kitap okumak, kişisel gelişim, yaratıcılık ve anın tadını çıkarıp kendi enerjinizi yükseltmek belki de size daha iyi gelebilir. Hatta burada da yine işte yaratıcılık ve kitaplar, yani bu alanlarla ilgili işlerde de çok daha başarılı olabilirmişsiniz siz. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.